Merhaba, ben Burcu Taş. Mezuniyet projemi M A N Türkiye'de firma danışmanım Oğuz Ünal ve akademik danışmanım Duysal Demirbaş ile beraber yürüttük. Proje beyanım, şehirler arası yolculuklarda koltuk arkasında kullanılan alanın yeme içme, çalışma, depolama gibi ihtiyaçlar göz önünde bulundurularak ortamın fiziksel koşullarının kontrol edilebileceği kişiselleştirilmiş alan tasarımı olarak belirledik. Bu süreçte çalışmalarım öncelikli olarak saha araştırmaları ve gözlemleri üzerinde ilerledi. Kısaca araştırmalarımdan bahsedecek olursam, yolcular ağırlıklı olarak çalışan ve öğrencilerden oluşmaktadır. Seyahatleri ise genel olarak gezi, eğitim ve iş amaçlıdır. Yolcuların yanında en çok taşıdıkları ürünlerse telefon, cüzdan, şarj aleti, kulaklık, peçete, ıslak mendil, kitap, su ve gıdadır. Bu ürünleri küçük çanta veya büyük çantada taşımakta, kucaklarında, filede ve üst bagajda depolamayı tercih etmektedirler. Yolcuların fileye su şişesi, gıda, kitap ve çöp gibi ürünleri, üst bagaja ise büyük hacimli ürünleri yerleştirdiğini gözlemledim. En çok unutulan eşyalar ise eldiven, bere, şapka gibi aksesuarlar, bunların yanı sıra telefon, kulaklık, cüzdan gibi ürünlerdir. Bu eşyalar, özellikle aksesuarlar mevsimsel olarak değişiklik göstermektedir. Burada yaşanılan problemlerse alan darlığı, masanın eğriliği ve yetersizliği, kayma düşme, çöplerin filede bırakılması gibi başlıklardır. Gelecekteki ulaşım ve hareketlilik trendlerinde otomasyon, elektrifikasyon, bağlanabilirlik ve paylaşım karşımıza çıkmaktadır. İnsanların yüzde altmışı önceden kullanılmış ürünleri satın alabileceğini veya kullanabileceğini belirtmektedir. Bu da e-mobilite olarak adlandırılan bisiklet, scooter gibi ürünlerin uygulamalar üzerinden kiralanıp ulaşımda kullanılacağı ve yaygınlaşacağı anlamına gelmektedir. Dolayısıyla gelecekteki toplu taşıma eğilimlerini incelediğimde tekerlekli ürünlere daha fazla alan tanımlayan araçlar, enerji tüketimi açısından verimliliği daha yüksek araçlar, kolay erişim, ucuzluk ve Covid on dokuz sonrası öncelikli olarak karşımıza hijyen çıkmaktadır. Gelişmekte olan teknoloji ürünlerin üretim yöntemlerinin gelişmesi ve farklılaşması ayrıca malzemeleri bir araya getirme olanağı tanımaktadır. Fakat artan nüfus tüketimin de artmasına neden olmakta, dolayısıyla çeşitli kaynakların azalmasına ve kirliliğin artmasına sebep olmaktadır. Dolayısıyla burada geri dönüşüm, yenilenebilir enerjiler, çevre dostu üretim ve çözümler, sürdürülebilirlik gibi kavramlar öne çıkacaktır.
Gün içerisinde birçok stres unsuruyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunun için ilk akla gelen örnekler tempolu iş hayatı, gürültü, trafik olabiliyor. Bu gibi örneklerin dışında aksaklıklar, bekleme sürelerinin artması, fiziki koşulların yetersizliği de insanları strese sokabilmektedir. Teknolojinin getirdiği imkanlar sayesinde kolaylaşan hayatımızda birçok işi aynı anda yapabiliyor, yapılacak işleri ortamından çıkarıp halledebiliyoruz. Örneğin yolculuklarda laptop, tablet gibi ürünler sayesinde çalışma imkanı yakalayabiliyoruz. İnsan, süreç, teknoloji olarak nitelendirdiğim bu döngüde yaşam tarzı, alışkanlıklar ve ihtiyaçlar kişiden kişiye değişmektedir. Dolayısıyla farklı bireylere hitap eden esnek ve değişken tasarımlar oluşturulmalıdır. Scoop, şehirler arası yolculuklarda yolcunun koltuk arkasında kullanılan alanın yeme içme, çalışma, depolama gibi ihtiyaçlar göz önünde bulundurularak ortamın fiziksel koşullarının kontrol edilebileceği kişiselleştirilmiş bir alan tasarımıdır. Saha araştırmasında ilerleyen tasarım sürecim sonrasında mock-up'lar üzerinde birebir çalışarak devam etti. Bu sayfada yer alan çizimler, masanın üst görünümünü ve önden görünümünde ne gibi değişiklikler yapabilirim? Bu değişiklikler kullanıcıya ne gibi avantajlar sağlar? Burada ne gibi detaylar yer alabilir? Alanımı nasıl etkili kullanabilirim? Kapalı bir hacim oluşturmadan nasıl depolama alanı yer alabilir burada? Kaymayı engelleyecek yüzeylerim nasıl olmalı? Ve bunlar arasında nasıl bir bağlantı olur sorularını deneme yanılmalarla ilerlettiğim bir süreçti. Ürünümü inceleyecek olursam masa dizlerimin olduğu kısımda, depolama alanı da karşımda yer alan bölümde bulunuyor. Bu şekilde bir değişikliğe gitmemin sebebi ise normalde fileye eşya yerleştirdiğimde bacaklar için bir alan daralması yaşanmasıydı. Bu sorunun önüne geçmek için masayı koltuğun arka kısmına gömme hale getirip bacaklar için daha rahat bir yolculuk deneyimi sağlamayı amaçlıyorum. Filede karşılaşılan sorunlarsa şunlardı. Bu alanda küçük büyük çöp kalıntılarının olması hijyen problemini ortaya çıkarıyor. Ayrıca yolcular için de rahatsızlık veren bir durum oluşturuyordu. Ayrıca e, unutma gibi bir problem de burada çok karşılaşılan bir sorundu. E, bu sebeple depolamada benzer ölçülerdeki ürünler için alanlar oluşturdum. Kitap, tablet, iPad gibi ürünlerin sol kısımda, orta kısımda ise gıda, cüzdan, gözlük gibi ürünlerin, solda ise su şişesi, kutu içecek gibi ürünlerin depolanmasını amaçlıyorum. Yaptığım okumalarda kablosuz şarjın giderek yaygınlaşmasıyla karşılaştım. Dolayısıyla burada şarj alanı oluşturdum. Hijyen problemini antimikrobiyal yüzey kaplamaları ve antimikrobiyal tekstillerle önüne geçmeyi amaçlıyorum.
Ürünümün detaylarını incelediğimde depolama alanında esnek, rigid ve transparan tekstiller yer almaktadır. Esnek malzemeler depolanan ürünü sabitlemekte, rigid tekstiller esnemeyi engellemekte ve transparan tekstil de şarj alanında yer alan telefonun unutulmasını engellemeyi amaçlamaktadır. Masanın üst kısmında yer alan tırnak, masayı yukarı taşınmasında yardımcı olmaktadır. Masanın koltuğa bağlandığı alanda ise mevcut mekanizmayı kapatmak için esnekliğinden dolayı silikon bir parçadan yararlanılmıştır. So- sağ üst resimde yer alan kanal sayesinde masa şase, e, masa şasede yer alan kızağa bağlanmaktadır. Masa yüzeyindeki farklı dokular düşmeyi, kaymayı engellemektedir. Burada mevcut parçalarım yer almakta. Buradaki birkaç detaydan bahsetmek istiyorum. Masa ve ray bağlantısına geçeyim öncelikle. E, masa yukarı doğru çekildiğinde ray üzerinde parça yukarı doğru hareket eder. Rayın üst kısmında ara parçada yer alan pimlerin yerleşeceği bir alan vardır. Masa yukarı doğru çekildikten sonra yolcu kendine doğru masayı döndürür ve ara parçamın içinde yer alan parça sayesinde pimler harekete geçer ve masa yerine oturmuş olur. Ayrıca benim koltuğumda koltuk yatırıldığı zaman eğriliğinin bozulmaması, yani düz durmasını istediğim bir parçam da vardı. Bunu da e, şaseye bağlantılı bir sonsuz vida dişlisinden yararlanarak masanın koltukla birleştiği ara parçanın bağlantı kurulmasıyla bu durumu engelliyorum. Kullanıcılardan ve gözlemlerimden yola çıkarak yaptığım bu tasarımda kullanıcılara şu şekilde avantajlar sağlıyorum. Ön koltuk yatırıldığında masada herhangi bir duruş bozukluğu yaşanmamaktadır. Yolcuya farklı alan tanımları sağlayan masa yüzeyi geniş bir alan oluşturabilmektedir. Masa yüzeyindeki farklı dokular kayma, düşme gibi problemlerin önüne geçmeyi amaçlamaktadır. Depolama alanında çöplerin bırakılmayacağı bir alan tanımı yapılmıştır. Ayrıca unutma problemini de en aza indirilmiştir. Antimikrobiyal yüzey ve malzemeler sayesinde hijyen probleminin önüne geçilmiştir. Son olarak da bacaklar için daha rahat bir alan tanımı sağlamaktayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.